Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda tavuk sote yapacağız. Tavuğun göğsünü kullanıyoruz. Domates, biber, soğan. Bu şekilde malzemelerimizi gösteriyorum. Birazdan videoya geçeceğiz. Malzemeleri doğramaya soğandan başlıyorum. Soğanımızı doğrayıp soğanımız sotelenirken diğer malzemelerini de doğrama işlemini yapacağım. Malzemelerin doğrama işlemini bitirdik. Şimdi yemek yapma aşamasına geçiyoruz. Öncelikle tavuğumuzu biraz soteleyeceğiz arkadaşlar. Tavuğumuzu biraz soteleyeceğiz. Suyunu bırakacak. Suyunu bıraktık. Bıraktıktan sonra suyunu çektiği esnada soğanı ekleyeceğiz ve yemeğimizi yapmaya devam edeceğiz. Kapağımızı açalım. Tavuğumuz şu an suyunu bıraktı. Ara sıra böyle karıştırarak suyunu çektiği noktada işlemimize tekrar devam edeceğiz. Yemeğimiz şu an suyunu çekti. Şu an soğanı ekliyorum. Soğanla birlikte biberi de ekleyelim arkadaşlar. Birlikte soteleyeceğiz. Birlikte biraz bunları soteleyip üzerine domatesimizi bırakacağız. Suyumuzu ekleyip kapağımızı kapatacağız arkadaşlar. Evet, tavuklarımız, soğanlarımız, biberlerimiz soteleniyor. Soteleme işlemimiz şu an tamam. Şimdi domatesimizi, baharatlarımızı, tuzumuzu atacağız, suyumuzu ekleyeceğiz. Sonra yemeğimizi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kısık ateşte pişmeye alacağız. Şu anda domatesini ekledim.
Baharat olarak karabiber, kırmızı biber, tuz, ayrıca köri arkadaşlar. Köri bu işin piri. Şimdi şöyle kısaca tuzumuzu ekleyeyim. Pul biberimizi ekleyeyim arkadaşlar. Bunları siz göz kararı istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karabiberimizi ekledik. Köri sosumuzu şöyle ekliyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar bunları biraz. Şimdi suyumuzu ekleyelim. Suyumuzu şöyle yemeğin hafif üzerine geçecek şekilde ekleseniz yeterli. Gördüğünüz gibi şu an yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra yemeğimiz hazır. Tavuk sotemizi son olarak kontrol edelim. Evet, yemeğimiz olmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi. Altını kapatıyoruz. Biraz dinlendikten sonra keyifle yiyoruz arkadaşlar.